Ve Papağan Fıstık Dedi. Alfred Hitchcock. Evet, bu iki heceli sözcük adamın boğazında düğümlenmişti. Dan uzaklaşırken doktor arkasından gölgesine baktı. Adamın yüzünde hiçbir anlam izi yoktu. Kızgınlık mı, korku mu, üzüntü mü, ne hissettiği belli değildi. Duck bu işten sıyrılmak için ölmeyi bile tercih edebileceğini düşündü. Fakat bütün bunlara gerek kalmadı. Çocuk babasının evine döndü. O gün Daniel'la babasının daha önceden hazırladıkları bir yolculuktan vazgeçilmişti. Green Mountains'ta Daniel'ın okulunun bir kampı vardı. Çocuk oraya gitmeye karar vermişti. Ertesi sabah da bütün hazırlıklarını yapmıştı. Dan o sabah Martin'e geldi ve "Bana bir iyilik yapar mısın? Daniel'ı ana yola kadar arabanla götür. Benim önemli bir işim var" dedi. Duck bu işi kabullendi. Daniel'ı almak için kapıda durduğu zaman çocuk elinde çantası onu bekliyordu. Babası ise meşguldü. Daniel yola çıkmadan önce bir kitapçıya uğrayıp yolda okumak için bir kitap almak istedi. Bütün raflar kitaplarla doluydu. Daniel bunların içinden birini seçti. Kitap Cinayet adını taşıyordu. Doktor bir süre sessizce kitaba baktı. Evladım, seni dıştan gören birisi işte kuzu gibi sakin bir çocuk der. Oysa sen kalktın bu kadar kitap içinde cinayeti seçtin. Başka bir şey okumaz mısın? Onları okuduğumdan daha çabuk unutuyorum. Eğer okuduktan bir gün sonra olayı sorsanız unuturum hemen diye Daniel utanarak karşılık verdi. Yüzü hafifçe kızardı. Hatırlamıyor musun? Hiç denedin mi ki? Dedi doktor. Denemek mi? Diye sordu Daniel şaşırarak. Yani gerçekten düşündün mü hiç demek istiyorum. Aklını kurcalayıp olayları yeniden hatırlamak için kendini zorladın mı hiç? Hatırlayamıyorum. Gerçekte bütünüyle unutulmuyor tabii. İnsan düşündüğü, gördüğü, duyduğu bir olayı unutuyor ama onu bütünüyle aklından silemiyor. Daniel, teorik olarak insan doğduğu günü bile hatırlar. Ancak bunu hatırlamak için insanın yıllarca bir hücrede kalıp başka bir şey düşünmemesi gerekir. İstasyona gelmişlerdi. Martin neden bütün bunları anlatmaya kalkışmıştı sanki? İçi garip bir duyguyla doluydu ve bunları söylemek zorunda olduğunu düşünmüştü. Daniel arabadan inip merdivenleri çıkarken doktor, "Dinle Daniel," dedi. "Annen gerçekten mutluydu. Buradaki hayatı sessiz, sakin ve sevdikleriyle baş başa geçti." Çocuk anlamsız bakıyordu. "İnan bana Daniel," diye söylendi doktor. Bu kitabı aldığım iyi oldu diye düşündü Daniel. Cinayet elinde duruyordu ve çocuğun bir şeyden kaçmak için başka bir şeyi yakalaması gerekiyordu. Şimdi bu kitabın kabının içindeki heyecanı biliyordu. Bu da ona iyi gelirdi. Kaçmak iyi şeydi. Belki de teslim olmanın en rahat ve en iyi yoluydu.
Bir yıl önce olsaydı doktorun kitap hakkında kendisine söylediklerinden utanmazdı. Fakat şimdi içinde bu tip olaylara, cinayetlere, korkuya karşı büyük bir ilgi vardı. Kitabı bir süre açmadı. Doktoru ve doktorun hafıza üzerine söylediklerini düşündü. Acaba kendisinin zihninde gizli kalmış şeyler için söyledikleri doğru muydu?